Dimexpress'ten hepinize merhabalar arkadaşlar. Yanımda Halit var. Yanımda derken tabii oyunda yanımda. <laughs> Yanımda Halit var. Halit'le birlikte saklambaç oyununa girdik. Bakalım eğlenebilecek miyiz? Hadi oyun başlasın. <laughs> Bakalım kim ebe olacak? Ah, melon oldu. Ah, Halit melon oldu bak.
Kavun mu yakalayacak bizi? <laughs> Kavun beni yakalayamaz.
Evet arkadaşlar, şu anda başladı saklambacımız. Halit beni takip et. Halit.
Efsane bir yer biliyorum. Hayatta bulamaz abi. Hayatta bulamaz. İmkansız bulması, beni takip et.
Seni mi takip edeyim? Tamam. Evet, Halit takip ediyorum arkadaşlar. Halit bu ne? Halit bu ne? Kocaman bir fener. Ha, burası mı? Halit burada bizi bulurlar.
İmkansız abi. İmkansız. İmkansız. Bulamazlar abi, bulamazlar.
Geliyor Halit bak ya. Geç kaldık ya Halit ya. Burası ne ya? Bir tahta arasına girdik biz burada. Tahta kurdu olduk resmen. Geliyor Halit. Halit geliyor. Halit ben sana demiştim.
Sana kavunun kim olduğunu göstereyim. Gel kavunun tadına bak bakayım şimdi.
Yedi bizi. <laughs> Ya Halit ya, saklanamadık işte.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Çok konuşuyorsun, senin yüzünden duydu bizi.
İkinci oyunumuz başlasın. Umarım Halit ya sen olursun ya da ben olurum. Böyle eğlenceli bir kovalamacı olur. Ne dersin?
Ben olursam yaktım çıranı abi.
Kim ebe olacak arkadaşlar? Saklambaç oynuyoruz. Halit'le birlikteyiz. Evet, Halit oldu. Halit, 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 Halit beni bulamayacaksın ki. Halit beni bulamayacak, görecek. Arkadaşlar bu arada bu tarz oyunlarda birlikte oynamak istiyorsanız kendiniz beni takip edebilirsiniz Roblox'tan. Roblox'tan istek atarsanız eğer limitim dolmamışsa kabul ediyorum. Beraber oynarız arkadaşlar oyunları. Yeri geldiğinde ben de sizi ziyaret edeceğim böyle oyunlarda. Yeri geldiğinde siz de beni gelip oyunlarda ziyarette bulunabilirsiniz. Video denk gelirseniz de bu şekilde video çıkabilirsiniz arkadaşlar. Kanala verdiğiniz destek için şu an hepinize teşekkür ediyorum. Aklıma güzel bir fikir geldi Halit. Şey yapalım şimdi. Trolleyelim arkadaşlar. Yani sen beni ebeleme. Ben sana yerlerini göstereyim. Evet arkadaşlar, şu anda Halit'le birlikte bir takım olacağız. Halit şu anda ebe ama beni ebelemeyecek. Merhaba Halit. <laughs> Halit kaçıyorum yine, belli olmaz Halit'in işi. Halit beni yakalama bak.
Bana ne, bana ne, bana ne?
Ya hayır ya Halit, lütfen yakalama. Ya Halit vazgeçti arkadaşlar. Halit benim peşime koşmaya karar verdi. Allah Allah Halit dur bir saklansaydım ya. Burası ne ya? Abi dev gibi bir dolabın içindeyiz. Halit gel, burada birisi var. Gel gel hadi gel. Halit neredesin? Halit başka yere gitmiş anlaşılan. Ben kaçıyorum bu dolaptan. Aa, Halit başkalarının peşine düşmüş. Oo, televizyona bak, kocaman LCD. Abi şunlara bakar mısın? Merdivenlere bak. Masanın ayaklarındayız. Ezilebiliriz. Umarım ev sahibi eve gelmez. Halit beni yakalayamaz. Bak oradaki arkadaş da çıkmış kaçıyor bak. Ha, Halit geldi. Hadi bakalım. Gelmiyor ya. Halit sen beni yakalayabilirsin. Şaka yap. Ha geliyor. Geliyor geliyor, kaç. Kaç. Halit tamam, Halit Halit affet beni Halit.
Yakalayacağım seni, kaçamazsın.
Halit affet.
Gel bakalım.
Halit, Halit gelme. Ha arkadaş ne yapacak bakalım. Ha uyanığa bak. Aşağı atladı. Ben de atlayacağım. Ha burası taktikmiş ya. Adam yukarı. <laughs> Baksana.
Abi adamlar çözmüş ya. Var ya bu çocuklar fena ya. Halit gördün mü adamı? Bak yukarı çıkıyor. Oradan aşağı atlıyor, kaçıyor. Bak bak şimdi buradan kaçacak herhalde. Aha nereye uçtu? Abi ben niye uçamıyorum? Aa geri düştüm. Halit onu kovala, Halit onu kovala, benim peşime gelme. Ana bu ne? Hayalet var burada. Allah'ım korkmaya başladım. Roblox hikayesini okuyor. Arkadaşlar ah, kafasına bas. Muz da varmış. Acıkan buradan muz yer. Ya Halit gelme ne olur ya.
Elimden kaçmana imkan yok. Yakalayacağım seni. <laughs>
Halit bak burada beni hayatta gelemezsin buraya. Gelemiyorsun değil mi? Buraya çıkamaz. Büyük ihtimal çıkamaz arkadaşlar burada. Evet burada güvendeyim.
Çıkılmıyor abi, yok.
Ana geliyor. Geliyor geliyor. Allah'ım <laughs> geliyor. Ya geliyor bu. Nasıl bir oyunmuş bu? Aha bilgisayar sandalyesi. Oo efsane. Daha demin onun üzerine atladık ya. Onu çabuk unutmuşum. Abi kocaman alttan görünce böyle dev gibi böyle. Ya Halit, Halit ne olur ya. Yakalama beni. Bak 50 saniyen kaldı hemen hemen. 4 kişi kalmış bu arada. Birisi de benim. Evet merdivenden yukarı doğru çıkıyoruz. Halit arkam... Kim bay diyor ya? Birisi bay bay diyor ya resmen. Aha Halit ne kadar hızlı geliyorsun. Galiba ebe biraz daha hızlı arkadaşlar. Yakalayabilmesi için herhalde, bilemiyorum. Allah. Ay. Of. Çok yüksekti be. Halıya düştüm. Gelme buraya gelme. Gelme yanıma. Kaç kaç Halit geliyor. Kaç kaç kaç.
I walk to you so I can be close to you. It's really simple.
Anam. Ha bay diyen bu muydu? <laughs> Sen misin? Ha geliyor. Geliyor, kaç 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 kaç.
Anlaşmayı bozuyorum Dimexpress. Önce onu sonra seni yakalayacağım.
Halit vurma ya. Halit yakalama.
Sıra sana da gelecek.
Halit ne yaptın kızcağıza? Halit Halit dur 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 dur.
Kaçma, gel buraya. Hop Kopernik.
Ya ama ya nasıl adamsın sen ya? İnsan YouTuber abisini yakalar mı ya? Beraber oynayacaktık değil mi biz? Bir oyun daha oynayacağız. Bakalım kim ebe olacak? Sıradaki ebe kim? İnşallah Halit sen olmazsın bu sefer. Burası şu anda yer seçimi arkadaşlar. Ebe seçimi değil. Yine aynı yer. Keşke değişik bir yer olsaydı da değişik bir yeri göstermiş olurduk arkadaşlar. Dönüyor. Dönüyor. Dimexpress'i geçti. Halit'i geçti. Milika, Gusten, Marsile, Pipemor, Abiri, Stylis, Reginer ve Dimexpress duruyor mu? Durdu. Arkadaşlar bende durdu. Ali, <laughs> süper oldu ya. Ya arkadaşlar inanın 3. oyun yani. İlk oyun başkası vardı. Sonraki iki oyun biz olduk. Yani hiç şey değil. Arada kesmedik yani. Mükemmel oldu ya. Aa şeklim değişti. Niye öyle oldu? Rastgele mi oluyor? Aa, benim şeklim şemalim değişti. Şeklim kaydı ya. Halit'e bak. Halit senin kafan nereye gitti? Bir de arkasında televizyonu geziyor bak bak bak. 5, 4, 3, 2, 1. Önüm, sağım, solum, arkam ebe. Arkadaşlar ilk yakaladığımı affetmem. Gel bakayım. Ebe.
Sıradaki gelsin arkadaşlar. Şu anda Dimexpress spiker moduna geçti ve saklambaç oynuyoruz. Evet, koltuğun başındayız. Bir etrafı kolaçan edelim. Kimse var mı? Bir bakalım şöyle bir. Hop, aşağı atladık. İnanılmaz bir mücadele var arkadaşlar şu anda. Herkes saklanmış. İncin top oynuyor derler ya. Aynı öyle bir ev odasındayız. Buraya girmiş mi yine? Aynı arkadaş kesin buradadır. Hemen ben onu bir ebeleyeyim. Bak, aşağı atlıyormuş. Ha, atlayacak aşağı. Ben ondan önce atlayayım. Dur bakalım. Onu bir trolleyeyim ben. Ne yapıyor orada? Duruyor mu? Bak baba aynı yerde duruyor bak. Ama aynı kişi mi acaba? Ha, atladı. Hop, yakalayacağım seni. <laughs> Dostum hata yaptım bak. Demin o. Hop, hop. Ay, işte bu bak. O Halit'e söker, bana sökmez dostum. İkinciyi yakaladık arkadaşlar. Şu anda üçüncünün peşindeyiz. İşte bir çekmece. Hemen içine girmem lazım. Karıştırmam lazım. O bu ne ya? Boya şeyleri falan var. Para. Para. Bayılırım paraya. Burada ne var? Hadi delik. Niye girmiyor burada ya? Arkadaşlar niye girmiyor? Girsene. Lan gir. Hah, girdi. Anam, alt çekmeceye düştük. Yuh artık. <laughs> Anam bu ne ya? Burada yılan varmış. Halit nasıl bir yere geldim ben? Atlıyorum ben buradan. Yakaladım seni. Ayıcıkta saklanamazsın. Gel buraya. Tamam, o da yakaladı. Halit hiç sesin çıkmıyor ha. Nereye saklandın? Çabuk söyle bana. Kazanamayacağım yoksa. Ah, bir kişi daha gördüm. Kovboy. Bu taraftan kaçacaksın değil mi? Allah Allah, gelmedi. Ah, ben de buradan seni şöyle bir yakalarım. Ah, uçak var orada. Uçak. O benim uçağım olmalı. Hadi bakalım. Hadi hadi. Hadi ya. Oh, çok güzel. Abi ne güzel zıpladı. Paralar. Paraları almadan geçmem. Uçağım. Aa, ne kadar da tatlı bir uçak değil mi arkadaşlar? Keşke böyle bir maketim olsa. Abi efsane, çok güzel ya. Uçak, seni bırakmak zorundayım çünkü zamanım azalıyor.
Uçağı bırakıyorsun, paraları bırakmıyorsun Dimexpress. Sen ne uyanıksın sen.
Neredesin ya? Sen neredesin? Neredesin Halit? Nereye saklandın sen? Ya biz seninle bir video çekelim dedik. Girdin bir yere çıkmıyorsun ya. Neredesin? Halit neredesin Halit? Çok güzel bir pusuya yatmış. Ah, birisi gördüm. Orada fare var. Aha, yakaladım seni. Yakaladım, kaçamazsın. Abi koşamıyorsun ki. Bak bak ne kadar hızlı koşuyorum. Bak bak bak, flash gibiyim. Hop, Kopernik yapacağım şimdi seni. Hop. Ah işte Kopernik. <laughs> Abi süpermiş ya. Bu oyun çok bayıldım ben ya. Ha, bay bay diyen arkadaş. Bay bay, kusura bakma ama zamanım çok az. 26 saniyem kalmış. 3 kişi kalmış. Ya Halit nereye saklandın ya?
Ben bu oyunun kitabını yazıyorum abi. Her gün oturuyorum akşama kadar ödev yapar gibi kitabını yazıyorum ben bu oyunun. Hem ben bu oyunun uzmanıyım, prosuyum. <laughs> Sen beni yakalayamazsın.
Sen kavunu hatırlıyor musun? Kavun var diyor kavunun ilk elde. Melon. He? <laughs> Nasıl bir deliğe girmişse bulamıyorum bu Halit'i ya. Fındık faresi Halit, çık dışarı. Hadi Halit. Nerede? Ana, zaman bitti ya.
Abi ben kazandım, sana dedim proyum diye değil mi? Ben seni kavuna bilerek yedirdim orada ilk oyunda.
Ne? Sen beni trolledin mi orada? Affetmeyeceğim seni Halil. Göreceksin, affetmeyeceğim. İntikamımı çok kötü alacağım. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Ben çok eğlendim Halit'le oynarken. Umarım Halit de eğlenmiştir. Kendinize iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Herkese bay bay.
Efsane, bomba, muhteşem Roblox hikaye oyunlarını Dimexpress'te kaçırmak istemiyorsanız arkadaşlar hemen abone olun ve bildirimleri açın diyorum. Efsane oyunlar geliyor. Efsane, öyle anlatamam yani. Öyle oyunlar gelecek ki ya diyeceksiniz Roblox'ta ben bu oyunu oynamışım ama şimdi izlerken daha zevk alıyorum. Göreceksiniz arkadaşlar.